Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Vasco da Gama, özellikle iç saha maçlarında güçlü bir takım performansı sergileme eğilimindedir, bu da onları Vitoria karşısında avantajlı kılabilir. Vitoria ise, deplasmanda daha dengeli bir oyun sergileyerek sürpriz sonuçlar alabilir, fakat bu maçta Vasco da Gama'nın golcü oyuncularının formda olması bekleniyor. Her iki takımın da skor üretme kapasitesi göz önünde bulundurulduğunda, bu karşılaşmanın yüksek tempolu ve gol yönünden zengin geçmesi olasıdır. Vasco da Gama'nın hücum gücü, Vitoria'nın defansif zaaflarından yararlanabilir, ancak Vitoria'nın da gol bulma potansiyeli göz ardı edilmemelidir. Toplamda, bu maçın kıyasıya rekabet içeren ve her iki takımın da gol bulma şansı olduğu bir mücadele olması bekleniyor. İki takımın da mevcut golcü oyuncularının form durumları, maçın sonucu üzerinde belirleyici olabilir. Tahmin M S bir Wimp, iki nokta beş üst oran iki nokta elli sekiz.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.